Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle EBOB EKOK konusuna giriş yapıyoruz. En büyük ortak bölen E B O B'tan başlayalım. En az biri sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni, kısaca E B O B'u denir. Şimdi A ve B tam sayılarının en büyük ortak böleni EBOB parantez içinde A virgül B şeklinde gösterilir. Örnek olarak on sekiz ve yirmi dört sayılarının en büyük ortak bölenini adım adım bulalım. Öncelikle on sekiz ve yirmi dört sayılarının pozitif bölenlerini yazalım ve ortak olanları işaretleyelim. on sekizin pozitif tam sayı bölenleri bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. yirmi dördün pozitif tam sayı bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. Bakın ortak bölenler bir, iki, burada da var bir, iki, bir de altı var, bir de altı var. Ve bunlardan en büyüğü nedir? altıdır. O zaman ortak bölenlerin en büyüğü altı olan bu iki sayının E B O B'udur. Şimdi EBOB on sekiz ve yirmi dört altı şeklinde gösteriliyor. Daha sonra şuraya geçmeden önce bir de ekok'a değinelim. En küçük ortak kat ise ekok. En az biri sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak katlarının en küçüğüne bu sayının en küçük ortak katı, kısaca ekoku denir. A ve B tam sayılarının en küçük ortak katı ekoku, ekok A virgül B şeklinde gösterilir. Örnek olarak dört ve altı sayılarının en küçük ortak katını adım adım bulalım. Öncelikle dört ve altı sayılarının pozitif katlarını yazalım ve ortak alan olanları işaretleyelim. Şimdi dördün katları dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde devam ediyor. altının ise altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde gidiyor. Buna göre bunların en küçük ortak katı dediği zaman bakın dört, sekiz, on iki, altı, on iki, bakın on iki ikisinin en küçük ortak katı. Daha sonra mesela yirmi dört. on ikinin bütün katları bunların ortak katıdır ama en küçüğü ise on ikidir ve bu şekilde gösterilir. Şuraya geçtiğimiz zaman bir sayı A, B, C asal sayı olmak üzere asal sayılar kuvveti şeklinde yazılınca pozitif tam sayı bölenleri üstlerin birer fazlasının çarpımı, yani n artı bir çarpı m artı bir artı d artı bir. Negatif tam sayı bölenleri ise aynı, aynısı e, yani çarpımları, daha sonra bunların toplamı ise toplam tam sayı bölenleridir. Yani bunun iki ile çarpılmış hali de diyebiliriz. Geçtik.
Örneğin on sekiz ve on iki sayılarının E B O B'unu asal çarpan, çarpan algoritması yöntemiyle bulalım. Asal çarpan algoritması ise şudur. İki sayıyı yan yana yazıp, daha fazla varsa yan yana yazıp, düz bir çizgi çizip buraya en küçük asal e, asallardan yazacağız. Böl, e, bunları bölenleri. Şimdi en küçük asal sayı nedir? ikidir. ikiyi yazdım. Bunu böldü altı yapar. Bunu böler dokuz yapar. O zaman buna bir yıldız attım. Ya da bir işaret koydum. Daha sonra tekrar iki bölmez bunların ikisini. üç böler. üçe bir yıldız attım. iki, üç. Tekrar ikisinin ortak bir böleni yok. Böleni olmadığı için birini bir böldürelim. iki yazalım. Bu tekrar üç olarak iner. Bu bir olur. Bu tek birini böldüğü için yıldız atmıyorum. Tekrar bire kadar burayı devam ettirmem lazım. üçe böldüğüm zaman bura bir. Bu da zaten birdi. Yani şu yıldızlıların çarpımı E B O B on sekiz virgül on iki iki çarpı üçtür. Yani altıdır. Gerçekten de en büyük ortak bölenleri altıdır. Ekok ise e, bunların hepsinin çarpımıdır. Yani E B O B çarpı altıdır. Buna da ileride değineceğim. Bunu da yazalım. Ekok on sekiz virgül on iki ise altı şuradakilerin hepsinin çarpımıdır. Yani dört çarpı dokuzdan altı çarpı altıdan otuz altı. Bakın e, bu on sekiz otuz altı şeklinde devam ediyor. Bu on iki, yirmi dört, otuz altı. En büyük, en küçük ortak katları otuz altıdır. Şimdi geçtik e, E B O B ve ekok'un özelliklerine. İki pozitif tam sayının çarpımı bu sayıların E B O B'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Yani A ve B pozitif tam sayıları için A çarpı B, E B O B A çarpı ekok A bölü B'dir. E B O B A bölü A virgül B çarpı ekok A virgül B'dir. Örnekten hemen bakalım bunu e, sağlıyor mu? Şimdi bunların çarpımı E B O B ve ekoklarının çarpımına eşit. Öncelikle asal çarpan e, algoritmasına yazdığım zaman ikiden başlıyorum. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm dört. Buna bir yıldız attım. Daha sonra ikisinin ortak bir böleni yok. beşe böleyim. bir, bu dört şeklinde indi. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Şuraya sakınlıkla asal, e, sakın asal olmayan bir şey yazmayın. Daha sonra E B O B'ları nedir o zaman? ikidir. Ekokları nedir? iki çarpı on kere iki yirmi, iki çarpı yirmiden kırktır. Daha sonra ne demiştik biz? E B O B çarpı Ekok eşittir sayıların çarpımına. sekiz çarpı on nedir? seksen. Ebob neydi? iki idi. Ekok neydi? kırktı. Bakın bu da seksen. Aynı şey olduğunu sağladı. Evet, geçtik ikinci kuralımıza. Birbirinin tam katı olan iki pozitif tam sayının EBOB'u küçük sayı, ekoku büyük sayıya eşittir. A ve B sayısı, A sayısı B'nin tam katı ise ebob A virgül B B, ekok A virgül B A'dır. Şimdi on sekiz, otuz altı, on sekizin iki katıdır. O zaman ben bunların EBOB'una küçük sayı derim. Yani on sekiz, ekoku otuz altı. Şimdi bunu algoritmaya çizip bakalım. ikiye böldüm dokuz, on sekiz. Ee, üçe böldüm altı, üç. İkisini de böler. üçe böldüm iki, bir. Ee, ikisini de böldüğü için yıldız. ikiye böldüm bir. Şimdi bunun EBOB'u nedir? EBOB'u yıldızların çarpımı. Yani iki çarpı üç çarpı üç ne yapar? dokuz çarpı ikiden on sekiz. Ekok ise on sekiz çarpı ikiden otuz altı. Bakın sağladığını gördük. Bu da kurallı bizim bilmemiz birçok soruda bize çok büyük kolaylık sağlar. Geçtik üçüncü kurala. Aralarında asal iki pozitif tam sayının EBOB'u bir E, ekoku, ekoku ise bu sayıların çarpımına eşittir. Şimdi aralarında asalsa iki pozitif tam sayı EBOB'ları birdi. Ben zaten bunu söylemiştim. Ekok ise bu sayıların çarpımına eşittir. Çünkü neden? Ekok neydi? EBOB e, çarpı kalan e, çarpanlarda, hani yıldızlı olmayanlardı. Şimdi e, yıldızlı olmayanlar EBOB'u bir ise şuradaki de, yani yıldızlı olmayanlar da ekok eşittir. Belki anlamamış olabilirsiniz. Örnekten daha iyi anlarsınız. Şimdi geçtik şu örneği yapalım. yedi ve yirmi beş sayısı bakın aralarında asaldır. Yani birden başka ortak bölenleri yoktur. O zaman bunların EBOB'u birdir. Ekoku yedi virgül yirmi beşin ekoku yedi çarpı yirmi beştir. Buradan ne yapar? yüz yetmiş beştir. İstiyorsanız e, algoritmaya çizip bir de bakalım. beşe böldüm. İkisini de bölmez. E, beş, yedi. yediye böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Bu şekilde ne yaptı? yirmi beş çarpı yediden yüz yetmiş beş. Daha sonra siz şurada aslında asal çarpanları sırasıyla yazarsanız bazen e, dalıp unutuyoruz ama e, sırasıyla yazmak daha düzenli olacaktır.
Dördüncü kural, asal çarpanlara ayrılmış olan pozitif tam sayının EBOB'u ve ekoku şu şekildedir. EBOB'u ortak olan asal çarpanların üssü küçük olanların çarpımı, ekoku ortak asal çarpanların üstü büyük olanların ile ortak olmayan asal çarpan e, asal çarpanların çarpımı. Örnekte A ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş çarpı yedi. B iki çarpı üç çarpı on bir. Şimdi EBOB'u nedir? Üstü küçük olanların ve ortak olan çarpanlar. Ortak ne? iki ve üç. Üstü küçük olan. Bakın burada bir, burada iki. O zaman küçük olan aldım bir. Burada bir, burada iki. Bu, gene üstü küçük olan aldım. Yani bu da altıdır. EBOB o zaman altıdır. Ekok ise üstü büyük olanlar ve ortak olmayanların çarpımı. Şimdi ekok o zaman üst, şuradan üstü büyük olan nedir? ikinin karesidir. Buradan üçün karesidir. Daha sonra e, ortak olmayanlar on bir çarpı beş çarpı yedidir. Bu da bizim ekokumuzdur. Geçtik örneğe. EBOB yetmiş iki virgül yirmi dört artı ekok yetmiş iki virgül yirmi dört. Bakın bu bunun üç katı, bu da bunun üç katı. Yani yetmiş iki yirmi dörtün üç katı ise en büyük ortak bölenleri neydi? Küçük olandı. Yani yirmi dörttü. En küçük ortak katları ise yetmiş iki idi. Yani büyük olandı. Yoksa bir ton uğraşacaktık algoritmayla. E bunların toplamı sorulmuş bize zaten doksan altı diye hemen yapıştırıyoruz. Geçelim diğer örneğe. Örnekte on dört ile on beş sayılarının EBOB ve ekokunu bulalım demiş. Bakın bunlar ardışık olduğu için aralarında asaldır. Aralarında asalsa EBOB'ları neydi? birdi. Ekokları ise on dört çarpı on beş, yani sayıların çarpımıydı. Buradan ne gelir? Ee, on beş kere on beş iki yüz yirmi beş, bir on beş çıktı mı iki yüz on olarak bulunur. Ee, EBOB'u bir, ekoku iki yüz on. Şimdi diğer örnekte ekok ve e, EBOB'ları bize x ve y cinsinden verilmiş. X bölü y kare ne demiş? Şimdi algoritmaya çizdim. otuz altı kırk sekiz. Hemen asal bölenlerden başlıyorum. iki yazsam on, on sekiz, yirmi dört. Hepsini böldüm. Daha sonra tekrar ikiye bölünür. beş, dokuz, on iki. Tekrar ortak bir böleni yok. üç var. üçe böldüm. beş aynen iner. üç üçe, dokuz üçe böldüm. üç, on iki üçe böldüm. dört. Daha sonra ortak tekrar bölenler yok. beşe böldüm. Şura bir. Daha sonra üç indi. dört indi. üçe böldüm. bir. dört indi. Tekrar ikiye böldüm. iki. ikiye böldüm. bir. Buna göre e, ekokları nedir?
EBOB'ları, önce EBOB'unu bulalım. Yani y iki kere ikiden dörttür. Ekokları ise bakın bir, iki, üç, dört. iki üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı beştir. Yani x'i de buldum. iki üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı beş bölü ikinin karesi bizden sorulmuş. Bu bunun ikisini götürür. ikinin karesi üçün karesi çarpı beş. Bu da eşittir. dört çarpı dokuz çarpı beşten ne yapar? otuz altı çarpı beşten yüz, yüz seksen, iki yüz on yapar sanırım. Bu şekilde bulduk. Geçtik diğer soruya. A on dört kırk beş çarpı on iki sayısının tam sayı bölen, bölen sayısı kaçtır? Şimdi ben şunu iki çarpı yedi şeklinde, şunu üçün karesi yani dokuz çarpı beş, şunu ikinin karesi dört çarpı üç şeklinde yazdım. Şimdi iki kaç tane var? iki üzeri üç. Bir tane yedi var. Bir tane beş var. Ve üç karesi, bir de burada üç var. üç üzeri üç. Bunun pozitif tam sayı böleni nedir? üçü üç artı bir çarpı bir artı bir yedi üzerinden beş üzerinden bir artı bir üç üzerinden üç artı bir. Ne yaptı? dört, iki, sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört. Negatif tam sayı böleni de aynıdır. altmış dörttür. Topladığım zaman yüz yirmi sekiz e, toplam tam sayı bölenidir. Burada pozitif sorsaydı altmış dört yapıştıracaktık. Geçtik son soru. Kenar uzunlukları sırasıyla on iki, yirmi, yirmi dört, otuz metre olan dörtgen şeklinde arsa sadece üç kenarı tel örgü çekmek için köşeleri de dahil olmak üzere eşit aralıklarla kazık çakılacaktır. Bu için en az kaç kazık gerekir? Şimdi şöyle bir arsa varmış. Bura on iki, şura yirmi, şura yirmi dört, şura otuz olmuş diyelim. Buraya en az dediği için ben bakın en az dediği için bunların ilk önce eşit aralıklarla dediği için ekokunu bulmam lazım. Ama şu alan en uzun olduğu için ve en az dediği için ben bu alana hiç kazık dikmem. Sadece üçünü çevireceğim. Yani en küçük üçünü çeviririm. on iki, yirmi, yirmi dört. Ve bunların eşit aralıklarla hepsinde eşit olacağı için böyle ve köşelere de denk geleceği için ekoklarını bulmam lazım. ikiye böldüm altı, on, on iki. Yıldız var. ikiye böldüm altı, beş, üç. Yıldız var. üçe böldüm iki, bir. beşin de aynen. ikiye böldüm bir, beşe böldüm bir. Bakın bunların ekoku Pardon, en büyük ortak bölenlerini bulmam lazım. Çünkü e, en büyük ortak bölen yani aralıkları belirleyecek. Aralıklar ne kadar büyük olursa o kadar az kazık dikeceğim için en büyük ortak bölenleri dörttür. Her dört metrede bir tane dikeceğim için on iki için on iki bölü dörtten üç, yirmi için yirmi bölü dörtten beş, yirmi dört için yirmi dört bölü dörtten altı. altı, beş, üç daha ne yapar? Ee, on bir, üç daha on dört tane kazığa ihtiyacım var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, çıkmış soruların çözümünü diğer videolarda yapacağım. Hepinize kolay gelsin.